Efendim şimdi stüdyolarımızda Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Efendim şunu ben söylemek istiyorum. İlk albümünüzden beri gerçekten sizi çok severek dinleyen bir insanım. Bunu da gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yüzünüzden de arkanızdan da. Konya'mıza hoş geldiniz diyorum ve nasıl buldunuz Konya'mızı?
Hoş bulduk. Ee, nasıl buldum? Çok kolay buldum. Köşeyi döndüm hemen buldum zaten öyle.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Şey, şaka bir tarafa. Ben ve grup arkadaşlarım da dahil, inanın.
Hı hı.
Ee, çok beğendik. O klasik bir deyim ama grupla aramızda geçen o küçük yaşanmış o kareyi aktarırsam sanırım daha iyi anlaşılacak bu e, sorunuzun cevabı.
Hı hı.
Elemanlar dedim, bakın kafanızda nasıl bir Konya var, nasıl bir Konya görüyorsunuz dedim.
Değil mi?
Baktılar, abi harbi haklısın ya dediler. Ben çünkü buradan bir iki defa geçmiştim Bursa'ya falan giderken, o yüzden Akdeniz'den oraya giderken geçmiştim. Görmüştüm lan, helal olsun dedim abi. Harbiden çok güzel yapmışlar dedim. İmrendim de.
Hazreti Mevlana'mız yeter ama değil mi?
Şimdi onu da görme fırsatım oldu.
Hı hı.
Ee, harbi yetiyormuş yani.
Gerçekten öyle.
Yeter be.
Özellikle biraz kalp gözüyle gören insanlar sizin gibi gerçekten Hazreti Mevlana büyük bir maden diyorum ben de.
Kesinlikle kesinlikle. Maşallah çok güzel, çok. Çok şanslısınız.
Şimdi üstadım, değil mi?
Çünkü diyarında yaşıyorsunuz harbiden yani.
Ama değerini bilmek dileğiyle.
Kalbindesiniz yani. Evet.
Gerçekten ve anlayabilmek dileğiyle.
Kesinlikle.
Aynı anda yaşamak değil de.
Kesinlikle doğru canım, öyledir yani.
Hı hı. Şimdi Murat Hocam, sizden bahsedelim isterseniz e, Murat Bey. Ben dedim size ilk albümünüzden beri gerçekten çok severek dinliyorum. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Eksik olma.
Murat Kekilli kimdir ve müziğe çok ilginç bir başlangıcınız olmuş. Bundan bahsedebilir miyiz biraz?
Ya müzik, ya Murat Kekilli doğum tarihi, yeri falan klasik işte bunlar tabii.
Hı hı.
Adana doğumluyum işte. İlk orta öğretim, lise öğretim hep orada geçti.
Hı hı.
Bir askere gidiş geliş şeyim var işte. seksen dokuzda gittim, doksan birde geldim. Adana işte belediye konservatuarı sınavları vardı. doksan ikide bir yıl kadar sonra.
Hı hı.
O sınavları kazandım. Başladım. İşte yaklaşık bir dönem okudum. Dönemin sonunda <clears throat> affedersiniz bir grup çalışmamız oldu.
Hı hı.
Ee, ayrıldım. Ee, Gençlik Müzik Merkezi vardı Adana'nın içinde. Orada piyano çalıyordu bir arkadaş. Ellerine hayran kaldım. Kısaca anlatıyorum işte böyle nasıl oluyor, nasıl geliyor bilmiyorum oraya.
Hı hı.
Ondan sonra e, piyano çalmaya karar verdim. Oradaki öğretmenler çok sevdiler beni. Yardımcı oldular, nota öğrettiler. Ne bileyim böyle destek oldular bana o konuda. Ben de piyanoyla başladım müzik hayatına. Bir gün e, bir iki yıl kadar çalıştıktan sonra, yani kendimizi iyicene geliştirdikten sonra e, rahmetli Barış Manço'nun Dağlar Dağlar parçasını çalarken <clears throat> orada tenis oynayan bir kadın geldi, yavrum dedi, ben de zannettim Barış Manço söylüyor dedi, zannettim dedi. Sakın bu işi bırakma bak dedi, eğildim baktım sen misin dedi. Ne kadar güzel sesin varmış falan dedi. Öyle gitti.
Ne güzel, eyvallah. Yalnız ben şunu çok beğeniyorum üstadım. Tu- Ben şimdi Anadolu'nun Sesi bir Türk Halk Müziği programı. Buna da yakınlığınız var.
Eyvallah.
Özellikle Karacaoğlan türkülerine farklı bir yorum var.
Evet, evet, evet.
İsterseniz nefes arası verelim. Sizden bir Karacaoğlan türküsü dinleyelim.
Tabii tabii, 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 tabii.
Hemen arkasından devam edelim.
Abi.
<laughs> Çok güzel ya.
Ne bulurlarsa doldurmuşlar.
Evet.
Eyvallah.
Asit, karbondioksit, insan vücudu için zararlı ne varsa pompalamışlar içine.
Normal abi.
Biz de onu